Isısız saç şekillendiricisiyle Eylül'ün saçlarını şekillendiriyoruz. Birazdan Eylül'ün saçları bu şekilde şekil alacak. Şöyle uzun bir çubuğumuz var. Buraya saçımızı geçiriyoruz ama öncesinde bu saç şekillendiricimizin içine sokuyoruz bunu. Bir parça alıyoruz saçımızdan. Delik olan yere saçımızı geçiriyoruz. Sonra aşağıdan şuradaki mavi yerden saçımızı çekip bunun içine böyle kolaylıkla geçirebiliyoruz. Şimdi bir tane daha deneyelim. Çubuğumuzu saç şekillendiricimizin içine sokuyoruz. Sonra buraya geçiriyoruz. Buradan tutup aşağıdaki mavi yerden çekiyoruz ve saçımızı içine hapsediyoruz. Çok da keyifli yapması. Şöyle geçiriyoruz. Sonra tutuyoruz, çekiyoruz ve saçımız içine geçmiş oluyor. Paketin içinden 14 tane çıktı. Saçlarımıza 14 tanesini bu şekilde geçirebileceğiz. Saçlarınız uzunsa 2 tane kullanmanız gerekiyor. Bir altına bir tane de üstüne koymanız lazım. Eğer kısaysa bu sizin için ideal. Ama Eylül'ün saçları uzun olduğu için şu alt kısımda saçlar dışarıda kalıyor. Ve sonuncuyu da takıyoruz. Saçlarımızı şimdi 5 saat boyunca bekleteceğiz. Bunlar bayağı kısaymış. Eylül'ün saçları uzun olduğu için bu alt kısımlardan çıktı. Ama sadece şuraları bile şekillendirse bize yeterli. Saçlarını bunun kadar kestirelim mi? Uçlarından çıkıyor, demek ki fazla saçın var senin. <laughs> Biz 5 saat boyunca bekleyeceğiz ama siz bir saniye sonra göreceksiniz. Artık saçlarımızı açabiliriz. 5 saatten fazla beklettik. 6 saattir saçlarımızda bu ısısız saç şekillendiricisini tutuyoruz. Bakalım saçlarımızı şekillendirmiş mi? Göründüğü gibi şekilleri böyleyken kendi saçlarımızı da bu şekle büründürmüş mü? Ne oldu? Aa, dümdüz. Aa, birazcık bu biraz daha iyi ama en baştaki neden ince almamıza, ince sarmamıza rağmen olmamış ki? Saçlarımızı açıyoruz. <gasps> Aa, hiçbir şey olmamış. Ay biraz olmuş ama ya, böyle kıvır kıvır olmuş. Aç bakalım hepsini. Açıyoruz. Isısız saç şekillendiricimiz sanki biraz hem işe yaramış hem de yaramamış gibi. Belki bir gece bekletseydik o zaman işe yarardı Eylül. 6 saat yeterli bence ama. Etki etmesi gerekiyor.
Yani kaç saat beklesin?
Evet, kaç saat bekleteceğiz? 24 saat mi bekletmemiz lazım? Ay bu ısısız saç şekillendiricisini hiç beğenmedim. Daha önceki saç şekillendiricilerimiz daha etkiliydi. Yarım saatte saçlarımızı şekillendiren şekillendiriciler vardı. Ama bu birazcık baksana ama doğal bir hani... Ay yok yok olmamış. Ne desek boş. <laughs> Olmamış. Tamam, şekillendirmiş, şöyle şöyle yapmış ama daha fazla bir performans bekliyorduk. Eylül direkt saçlarını topladı. <laughs> Hayır, aç aç. Şimdi model yapacağız bir tane. Bu mavi saçlarla şimdi bir saç modeli yapacağız. Saçlarımızın bu ön kısımlarını iki kulak şeklinde toplayacağız. Böyle küçük lastiklerle bombeli bir saç modeli yapacağımız için 1, 2, 3 şeklinde ayırıyoruz saçlarımızı. Önce birincisini toplayalım.
Saçımızın üst kısmı hazır. Bombeli bir saç modeli yaptık. Buradaki takma saçımız da mavi olduğu için üst kısmını mavi saç tebeşiriyle boyayacağız. Kar tanesi detayı ve renginden anlaşılacağı gibi Elsa'lı saç tokamız. Bunu şimdi bu üst kısmına şöyle takıyoruz. İşte Elsa'lı saç modelimiz, mavi saçlarımız ve kıvır kıvır saçlarımızla çok tatlı oldu saç modelimiz. Tokamızı takarken bu tarafın kurdelesini bozduk. Diğer taraf gibi görünmüyor. Günlük bir saç modeli oldu. Doğum günü partisine katılıyorsak eğer böyle bir saç modeli yapabiliriz. Altımıza da mavi bir elbise giyip veya Elsa elbiseniz varsa Elsa elbisesiyle de güzel görünür. Saç tebeşirimiz hemen uçuyor veya böyle elimize dokundurduğumuzda hemen siliniyor. O yüzden saç tebeşirini sevmedik. Sanki saçlarımız beyazmış da beyazlamış, yaşlandırmış gibi gösterdi. Saçlarımızı saç spreyiyle, mavi bir saç spreyiyle boyarsak üst kısımlarını bence arka taraftaki gibi bir mavilik elde edebiliriz. Öyle daha güzel olur. Saç tebeşiriyle olmadı. Yine de bombelerimiz çok güzel oldu. Arkadan da çok şık duruyor. Dön bakalım Eylül. Bakın çok şeker, çok şirin. Ben çok beğendim. Siz nasıl buldunuz arkadaşlar? Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala da abone olun lütfen. Sizler için daha fazla saç modelleri yapmaya devam edeceğiz. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay Eylül.